Evet, herkese hayırlı günler. Bugün Arnavut ciğeri yapacağız. Arnavut ciğeri için benim burada 1 kilo kadar dana ciğerim var. Ben şimdi bunu, tabii bunun zarı soyulmuş bir ciğer. Ben şimdi bunu kuşbaşı şeklinde doğrayacağım. Evet, böyle küp küp ciğerleri doğrayalım. Tabağımıza alacağız. Ben üzerine süt dökeceğim. Opsiyoneldir. Yaklaşık bir 2 saat kadar marine edeceğim sütle beraber, yumuşak olsun pişerken diye. Yapmaya da bilirsiniz. Daha sonra diğer işlemlere geçeceğim. Evet, şimdi içerisine biraz süt döküyoruz. Yaklaşık 1,5-2 su bardağı kadar süt döktük. Şöyle bir güzel karıştıralım. Üzerine bir streç folyo ile örtüp, varsa kapaklı bir kasede tabii o da olur. Yaklaşık 2 saat marine edeceğiz böyle bu şekilde. Buzdolabında yer varsa buzdolabına gönderebilirsiniz. Evet, yaklaşık 2 saattir buzdolabında dinlendirdiğimiz ciğerlerimizi birazdan süzeceğiz. Ben de bu arada tabii ki ciğerlerimizi bulayacağımız unu hazırlayacağım. Tabii öncelikle benim burada bir patatesim var. Bunu da ciğerlerin içerisine kızartacağım. Bunu bir kenara alalım şöyle. 2 adet orta boy patates doğradım. Arzuya göre tabii ki sizler biraz daha fazla doğrayabilirsiniz. 3 adet de doğrayabilirsiniz. Baharat olarak tuz kullanacağım. Karabiber kullanacağım. Tatlı toz biber kullanacağım. Kişniş tozum var. Kişniş tozu kullanacağım. Kimyon var. Kimyon kullanacağım. 1 çay bardağı dolusu un kullanacağım. Yarım çay bardağı dolusu da mısır unu kullanacağım. Baharatlamak ve unlamak için. Evet, ben burada bir baharat karışımı hazırlayacağım. Şöyle bir çay kaşığı karabiber, kişniş tozu ve tuz haricinde diğer kalan baharatları harmanlayacağım. Ayrı bir kabın içerisinde bir çay kaşığı kimyon, Ve 1 çay kaşığı tatlı toz biber, fazla da koyabilirsiniz tatlı toz biberi damak zevkine göre ama tabii abartmamakta da fayda var. 1,5 çay kaşığı da kullanabilirsiniz. Şimdi bunu şöyle bir karıştıralım. Kenara alacağım. Şimdi unumu karıştıracağım. Unumun içerisine de tuz ve kişniş tozu ekleyeceğim sadece. Bu karışımı da Arnavut ciğerleri böyle kızarmaya başladıktan şöyle bir 10 dakika sonra yaklaşık yağın içerisine ekleyeceğim. O şekilde yaklaşık 5 dakika kadar falan daha kızartacağım. Daha sonra kenara alacağım. Tuz tamamen damak zevkine göre. Orada herhangi bir ölçü vermeyeceğim. Kim ne kadar seviyorsa. Bir çay kaşığı kadar yine kişniş tozu ekleyeceğim. Ve bunu bir güzel harmanlayıp ciğerleri süzdükten sonra içerisinde una bulayacağım böyle bu şekilde. Evet, ciğerimizi böyle süzdük. Ve şimdi bunu unumuzun içerisine ekleyelim. Ve harmanlayalım. Evet, fazla unundan arındırmak için bir süzgecin içerisine alıyoruz. Unundan arındırdığımız ciğerlerimizi tavamıza göndereceğiz. Tabi bu arada yağımızı da çok güzel bir şekilde ısıttık. Ziyadesiyle sıcak olması gerekiyor. İçerisine göndereceğiz ciğerleri. Evet, şimdi bunu burada kızdırdığımız yağımızın içerisine gönderelim.
Evet, yaklaşık 10 dakikadır pişirdiğimiz Arnavut ciğerimizin üzerine şimdi hazırladığımız baharat karışımını da ilave edebiliriz. Şöyle 5 dakika daha kızartacağız. Çok fazla kızartmıyoruz, sertleşir. En fazla 20 dakikayı geçmeyin. Evet, Arnavut ciğerlerimiz hazır. Fazla yağından arındırmak için ben böyle havlu kağıt serdiğim bir tabağımın içerisine şimdi bunları ayıracağım. Şöyle 2 dakika yağını çektikten sonra servis edeceğim. Kaseye alacağım. Ne çıtır çıtır ne yumuşacık. İkisinin tam ortası. Şimdi bu yağımın içerisine patateslerimi ilave edeceğim. Aynı yağın içerisinde patateslerimi kızartacağım. Evet, patateslerim de bir kenarda kızarırken ben de bu arada büyük boy bir soğanım var. Piyaz doğrayacağım şimdi bunu. Ve birazcık sumakla, daha doğrusu daha önce birazcık tuzla, daha sonra da sumakla harmanlayacağım. Tuzla biraz ölmesi gerekiyor. Sumakla da o ekşi tadını ve soğanın acı tadını alabiliriz. Evet, soğanımı ovduktan sonra bir 5 dakika falan beklettim. Böyle 5-8 dakika arası. Daha sonra fazla tuzunu yıkadım. Suyun altında birazcık tuttum. Yeterli geldi. Kalan suyunu süzdürdükten sonra şimdi içerisine sumağını ekliyorum. Şöyle bir karıştırayım. Maydanozunu da ekleyeceğim. Piyazım hazırdır. Tamamen damak zevkine göre ne kadar çok severseniz maydanozu o kadar çok ekleyebilirsiniz. Evet, piyazım da hazır.
Şöyle bir harmanladıktan sonra Arnavut ciğerimiz de servise hazırdır. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Bence denenmesi gereken en lezzetli et ürününden bir tanesi. Evet, benim Arnavut ciğerim hazır. Gerçekten de ortaya tadına doyulmaz bir lezzet çıktı. Kokusuyla, lezzetiyle 10 numara 5 yıldız, fevkaladenin de fevkinde bir lezzet ortaya çıkardık. Evet, daha önce de söylediğimiz gibi gerçekten de ne çok yumuşak ne de çok kuru olmuş. Tam istediğimiz kıvamda pişmiş. Fevkaladenin fevkinde de bir lezzet ortaya çıkardık. Yine inşallah. Yapacaklara yapmak isteyenlere şimdiden afiyet olsun. Fikir bizden, yapmaz sizden. Videomuzu izledikten sonra beğenirseniz, sayfalarınızda da paylaşırsanız bizler de mutlu oluruz. Dua eder, dua bekleriz.